Bugün sizleri her odasında farklı hissedeceğiniz mükemmel bir villa göstereceğim. Burası Bektaş'ta dört artı bir ve tam üç yüz elli bir metrekare. Her odası oldukça geniş ve kullanışlı. Hazırsanız villanın detaylarına geçelim. Şu an villanın giriş katındayım. Burada bir tuvalet, bir yatak odası ve oldukça konforlu döşenilmiş bir oturma alanı bulunuyor. Aynı zamanda bir şöminemiz de var. Yemek alanı ve çok kullanışlı bir Amerikan mutfağı sahip. Şu an ikinci kattayız. Burada iki tane yatak odası bulunmakta. Bir yatak odasının kendine ait banyo, tuvaleti ve giyinme alanı mevcut. İki yatak odasını birbirine bağlayan balkonumuz var. Buradan denizi, şehri ve dağı seyredebilirsiniz. Şu an üçüncü kattayız ve ana yatak odasındayız. Buranın kendine ait jacuzzi'si ve saunası bulunmakta. Aynı zamanda oldukça geniş bir giyinme alanı da mevcut. Burada küçük bir e, mutfak var. Aynı zamanda büyük bir kütüphanenin olduğu bir dinlenme yeri mevcut. Buradan yine Alanya, Alanya Kalesi'ni, denizi ve dağı seyredebilirsiniz. Bu villanın kendine ait yazın serinleyebileceğiniz özel bir havuzu ve çok tatlı bir bahçesi bulunmakta. Aynı zamanda bütün balkonlarından Alanya manzarasının tadını çıkarabilirsiniz. Villamız full eşyalı olarak satılmakta. Eğer bu villa hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız benimle iletişime geçmeyi unutmayın.